Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti şahane olan kısır tarifimle geldim. Kullanacağım malzemelerimizi hazırladım. Derin bir tencerenin içine bir adet rendelenmiş soğan, iki adet rendelenmiş sarımsak ve bir çay bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Tencerenin içinde güzelce kavuruyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı tepeleme domates salçasını koyuyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Sonrasında üzerine karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, kişniş, nane ve kekiğimizi ekliyoruz. Bütün baharatlarımızı koyup güzelce karıştırıyoruz. Kavrulan salçalı sosumuzun üzerine üç su bardağı ince bulgurumuzu ekliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Üzerine tuzumuzu da ekliyoruz ve devam kavuruyoruz. Kavrulan bulgurlarımızın üzerine iki su bardağı sıcak suyumuzu koyuyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra tenceremizin kapağını kapatıp bir beş dakika daha kısık ateşte pişiriyoruz. Pişen bulgurlarımız normal pilav gibi oluyor. Sonrasında büyük bir cam kaseye alıyorum ve soğuması için ara ara karıştırıyorum. Soğuyan bulgurlarımızın üzerine bir adet rendelenmiş havucumuzu ekliyorum, karıştırıyorum. Sonrasında biraz kırmızı lahana ekliyorum aynı şekilde. Onu da karıştırıyorum. Sırasıyla bütün yeşilliklerimizi de arka arkaya marulumuzu, dereotumuzu, maydanozumuzu ekliyoruz. Ve sonrasında bütün yeşilliklerin üzerine iki yemek kaşığı nar ekşisi ve bir adet limonun suyunu ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ben kısırımızda bulgurlarımızı hep kavurduğum için midede hazımsızlık ve rahatsızlık kesinlikle vermiyor. Kısırımızda yeşilliklerimizi özellikle bulgurlar soğuduktan sonra ilave ediyorum ki yeşilliklerimiz sünmesin diye. İyice karıştırdığımız kısırımız servise hazır. Lezzeti şahane olan ve kaşığımızda kum gibi dağılan kısırımızı deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.